Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, kritik bir 3 puan aldık. Önemli olan kazanmaktı. Ama özellikle ilk devre topa sahiptik. Girmiş olduğumuz, yakalamış olduğumuz iki tane yüzde pozisyon vardı. Maalesef gol atmakta muvaffak olamadık. 3 haftadan beri kazanamıyorduk. Dolayısıyla oyuncu grubunun üzerinde biraz stres de vardı. Acaba ters biterse playoff'a kalmama endişesi de yüklüydü. Ama maalesef şükürler olsun istediğimizi aldık. Rakibimiz de can derdinde, kolay değil. Onlar da ligde kalmak için, var olmak için savaşıyorlar. Ki bu sahada da özellikle Rize'den puan çaldılar. Eyüp gibi takımdan puan çaldılar. Veya geçen hafta da deplasmanda Bandırmaspor gibi iyi bir takımı 4-2 yendiler. Ama biz bugün rakibimize göre üstün bir oynadığımızı söyleyebilirim. 90 dakikanın boyunca baktığımız zaman daha verimli olan bir takımımız vardı. Fakat takım istediğim seviyede mi? Takımımız bana göre istediğim seviyede değil. Ben daha canlı, daha diri bir takım olmasını bekliyorum. Maalesef bahar yorgunluğum oldu. Ne oldu onu da anlayamadım. İkinci devre biraz fizik olarak iyi olduğumuzu söyleyemem. Kalan iki haftada da çok daha iyi çalışmamız lazım ve iki maçı da kazanmak için sahada olacağız inşallah. Allah'ın izniyle playoff'taki yerimiz sağlam diye düşünüyorum. Ama ciddi bir playoff oynanacak. Buna da çok sıkı hazırlanmamız lazım. Şu görüntümüz beni çok fazla tatmin etmedi. Daha iyi bir Sakaryaspor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi tabii Kasango oyun içinde bana haber gönderdi. Ağrım var dedi ama devam edebilirim. Ben risk etmedim. Son 10 dakika onu oyundan aldım. Roşi'den 5-6 haftadan beri faydalanamıyoruz. Yani şimdi bizim için önemli uç oyuncuları bunlar. İki tane kritik oyuncu. Roşi'nin dönmesi biraz bize moral oldu. Tabii Mehmet Akyüz'den faydalanmaya çalışıyoruz önde. Dimitro'dan, Burak Süleyman'ın yapmış olduğu asist gayet iyiydi. İki tane maçımız var. İki tane maçta da biz özellikle Pendik maçını galip gelmek istiyoruz. Saha ve seyircimiz önünde. Yani iki tane maçı kazandığımız takdirde rakibimiz bizden bir fazla oynayacağı için sadece bizim kazanmamız yetmeyecek. Rakibimizin de bir maç daha kaybetmesi gerekiyor. Ama biz ilk önce kendi işimizi Sakarya'da yapmamız gerekiyor. İnşallah onu becerebilirsek son haftaya kadar da üçüncülük için şansımız devam edecek diye düşünüyorum. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Biz Sakaryaspor olarak daha oyunu domine etmeliyiz. Daha diri olmalıyız. Daha canlı olmalıyız. Şu andaki görüntü şahsen benim tarzım bir oyun değil.